Son senelerde Ramazan-ı Şerif denince gösterişli iftar sofraları ve şölen edalı programlar akla gelir oldu. Fakat Ramazan ile alakalı bazı yazılarda biraz daha sükunet, derinlik ve incelik ufku gösteriliyor. Kurbetimize vesile olması için Ramazan şölen gibi mi yaşanmalıdır, yoksa sükunet içerisinde içe dönük olarak mı?
Şimdi bir insanın şahsi hayatı adına, şahsımız itibariyle alayişe, gösterişe, böyle şova girmeden meseleyi mütevaziyane, mahviyet içinde, hususiyle mesleğimiz itibariyle tevazu, mahviyet, hacalet, işte ciddiyet, dışta da böyle belki dış görünüşü itibariyle mukassi görünmeli, mail inidam gibi, devrilecek gibi falan görünmeli. Fakat iç dünyası itibariyle öyle bir mukavemet taşımalı ki, muhal farz diyelim ben böyle, göklerin bir tabakası yıkılsa üzerine parçalanıp gitmeli fakat ona bir şey olmamalı. O kadar yerinde melekuti yanıyla, ruhi yanıyla, kalbi yanıyla, latife-i Rabbaniyesiyle o kadar sağlam durmalı bir insan. Şimdi bu bir esastır yani bizim için bir esastır. Temelde esas yörünge de budur. Mahviyet, tevazu ve hacalet içinde bir oruç tuttuk ama Allah'ım Sultanahmet Cennet Mekanı dediği gibi hani eteğine taşları koyuyor. Allah'ım Ahmetçiğinin bu küçük hizmetini kabul buyur diyor. Amelelerle, işçilerle beraber Sultanahmet Camii'nde amele gibi çalışıyor. Koca hünkâr. Şimdi insan şahsi hayatı adına öyle yapmalı. Fakat burada istisnai bir durum var, hususi bir durum var. Yani birilerine aynı zamanda bizim duygu ve düşünce dünyamızı götüreceksek, ruh ve mana köklerimizden süzülüp gelen üsareleri onlara tattıracaksak, yani bir adım onların dünyalarına doğru adım atmamız lazım. Böyle o çadırlarda veyahut da değişik böyle merkezlerde bir kısım aktiviteleri akdederek başkalarını da çağıracak sonra onlara böyle bir yemek yedirdikten sonra da orada size ait o güzellikleri sergileyeceksiniz. Yani bu insanın, her müminin şahsi hayatında Allah'la münasebetlerindeki saffet, samimiyet, ihlas ve bir yönüyle de ferdilikten farklı bir şeydir. Burada bir yönüyle içtimailik öne çıkıyor gibi yani. Kendinizi ifade etme meselesi öne çıkıyor gibi. Halvetiliğe karşılık celvetilik öne çıkıyor gibi bir şey oluyor. Bunu da yine nefsimiz adına, kendimizi ifade etme adına. Bakın şunlar meğer neymiş, farkında değilmişiz. Bir dünyayı tanıyamamışız. Hayır, mefkuremiz adına, temel değerlerimiz adına.
Efendim, ruh ve mana köklerimiz adına onlara eğer bu yolla bir şey gösteriliyorsa, vallahi 50 defa yemek yedirmeli. 50 defa şölenvari şeyler tertip etmeli. 50 defa onları geziye götürmeli. 50 defa turistik yerlerde gezdirmeli. Fakat bu arada fırsat bulursak bir yönüyle onların mülahazalarında bizi dinlemeye bir kapı aralığı yakalarsak şayet ruhumuzun ilhamlarını sinelerine boşaltma ihmal edilmemeli. Mutlaka onu yapmalıyız. Şimdi bu ikinci şey diğerinden biraz farklı gibi yani. Şahsımız itibariyle tevazu, mahviyet, hacalet, bütün benlikten tecerrüt ama başkalarına ait meselelere gelince, başkalarına duyurma meselesine gelince bu bir bayram, bir şehrayin gibi esas. Öyle olmalı. İşte onu yapma zannediyorum. O şölenlerle falan onu yapma. O değişik aktivitelerle onu yapma. Yemeklerin tenevvuatıyla, çeşitliliğiyle onu yapma. O güler yüzlerle onu yapma, onları yumuşatma, kendilerini salmalarını sağlama. En azından hatıra yani bazı şeylere kulak vermelerini temin etme, hatıra, gönüle. Bu bence sevap olur size yani. Bir yönüyle bizim anladığımız manada cihad için çok önemli bir faktördür. Yani insanlarla Allah arasındaki engeller bertaraf edilerek zat-ı uluhiyete karşı sağlam duyguların oluşturulması adına çok önemli bir şeydir. Onu yapmaya matuf, yer de öperiz, taklak da atarız biz o mevzuda. Bağışlayın, doğru mu değil mi, şaklabanlık bile yaparız.